MC Spider-Man. Tom Feat Andrew ve Toby.
Kral eve döndü safkan örümcek. Sizin gibi moruklar yerde sürünecek. Bugün net kankim, yarının başka. Mary Jane gel bana, kapılalım aşka. Eskidi Andrew, eskidi Tobey. Giriyorsun filme papaz gibi okey. Doğal ağaç çıkıyormuş bileklerinden. Sallama atıyorsun büyük yerinden. Yeşil cin yazsa bana da bir pasta. En sevilen benim, alayı da kazma. Boynuna tasma, elektro kasma. Faturalar yüksek, yok yere yakma. Avengers değil bir müzik ekibi. Sony'den yedin sağlam tekmeyi. Kendi ediyormuş inanılmaz adam. Olur ama senden tam bir madam.
Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, hepsine derman Spiderman. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, hepsine derman Spiderman.
Başlayalım bitch.
Beni tanıdın geldin yine. Verdim milyonu hep elinize. Ağları atıyorum kafanıza kaç. Seyirci takıyordu başıma da taç. Bu filmin adı değil No Way Home. Rating kalamaya mal bir ton. Ne konuşuyorsun lan sen ibine? Kostümü ne zaman gelir bime? Deadpool'u unutup da boş geçemem. Mary Jane benim, vazgeçemem. Teşhisi koydum Toby bel fıtığı. Tuttum dayadım kalmadı ağrısı. Kalk git diyorum kodumun doktora. O bunu diyor ki hip now now. Çevirmeyin arkamdan bir dalavere. Herkes bilir şarkılarımı ezbere.
Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, hepsine derman Spiderman. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, hepsine derman Spiderman.
Bilgisayar fantastik ipneleri yolla. Tabii efendim.
Beni gördüğünde selam ver, adım Toby. Nasılsın birader? Sırtıma iyi geldi, şunu bir daha ver. Eskisinden daha iyiyim, naber? Andrew kırdı kızın belini, bir ağla. Beceriksiz, şimdi otur ve ağla. Tom'u alın götürün bence bir parka. Daha yaşı küçük, onun atamıyor takla. Toby ustadır, hisset vuruşları. Kurtul kıl payı, yersin sopayı. Kaçan kurtulmaz, öğren uçmayı. Yedikten sonra bileceksin sıçmayı. Bilek benim, ağ benim. Çok hızlıyım, yol verin. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, hepsine derman Spiderman. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, hepsine derman Spiderman.
Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a Spiderman da hepsine derman Spiderman.
Hey! Sizce hangi Spider-Man kazandı? Ayrıca kapışmasını istediğiniz süper kahramanlar varsa yoruma yazın. Bu şarkıya 50.000 like gelirse Iron Man'e diss atarım. Thor'a da diss atarım. Kısacası alayına da.